Yapmak istediği, işte kısıtlandığı şeyleri ya da sadece tecrübe etmek istediği şeyleri deneyimlemek için oynanan kurallı ya da kuralsız. Kurallı oyunlar da var. Bak çizgiye basarsan sen yanıyorsun ama. Bak böyle olursa özellikle grup oyunlarında vardır değil mi? Bu bizim için çok anlamlı. Çünkü minyatür oyuncakları biz de seans odasında çok kullanıyor olacağız. Burada bu tatlı ailelerden birkaç tane almanızı öneriyor olacağım. Çünkü Türk aile yapısında geniş aile sistemi olduğu için çocuklar krize girebiliyor. Biz travma dediğimiz zaman, bunu şimdi biraz sonra oyun terapisinin içerisinde de konuşuyor olacağız. Bir büyük travmalarımız var, büyük T'ler. Bir de küçük T'ler var. Şimdi travma kelimesi aslında kullanıldığında tıpkı yetişkinlerle olan terapi sürecindeki gibi çocuğun kendisini ifade edebileceği, risk alabileceği. Risk alabileceği ne demek yani? Hani kural vardı, risk alabilecek derken hemen sizin için açmak istiyorum. Örnek veriyorum, çocuk kardeşine çok öfkeli olabilir.